Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi lobideyiz. Yanımda Sasuke var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum, hoş buldum Naruto.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, sabahın kaçı? Bakayım. Bak ya Arman, sen burayı sansürlersin bak, aptal.
sekiz otuz bir.
Neyse Arman, boş ver, sen burayı blurlersin senin tarafı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz kırk. sekiz kırk yani ne işsiz çocuklarız lan be Sasuke.
Çocuk sen, sen işçisin, ben işsiz değilim.
Doğrudan işsiz değiliz aslında, işimizi yapıyoruz ama arkadaşlar gördüğünüz gibi Royal Pass geldi bugün. Aynen arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sasuke seni döverim, <laughs> bölme.
<laughs> Giriş yaptın mı?
Ya, yapmadım mı?
He?
Yaptım onu.
Ha, tamam arkadaşlar, selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Ya yaptım yaptım. Aynen arkadaşlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın geçen Sasuke kutu e, U C yatırırken yanlışlıkla <laughs> bana göndermiştim sekiz bin yüz U C.
Aleykümselam. sekiz bin yüz otuz bir.
Sonra
Oy.
sonra arkadaşlar ne oldu? Ee, geçen sezon saç ile sakal vardı değil mi?
Evet.
Onları aldım arkadaşlar. U C aldık ya mal.
Saç sakalı da mı aldın? Sakal aldın mı?
Aldım aldım.
Vay.
Arka Aa sen saç aldın oğlum, sen de saçı da aldın.
Saçı da aldım.
Arkadaşlar şöyle geldik Royal Pass'e, tamam mı? Ben baktım da fazla kurcalamadım. Bakın arkadaşlar efsane. Ben çok beğendim.
İyi.
Mesela ben Royal Pass fazla beğenmem ama kaskı olsun ne bileyim. Bu dansını pek beğenmedim de. Bu dansını biraz beğendim. Bak bak. Uy. Var ya bu, bu ben olacaktım.
Aa, buna bakmadım lan, iyiymiş ha.
Bu ben bu ben olacaktım. Sasuke sen de şu tekme atıyorum ya. Tam orada olacaktın.
Evet.
Var ya bu, bu ben olacaktım.
Aa, buna bakmadım lan, iyiymiş ha.
Bu ben bu ben olacaktım. Sasuke sen de şu tekme atıyorum ya. Tam orada olacaktın.
Evet.
Uy, yüzüne böyle suratını.
Oy. Ee, ne sandın?
Sasuke video ne zaman bitiyor?
Kardeşim sen anca onu oyunda yaparsın. Bak tak. Şaka yaptım vallahi, şaka yaptım.
<laughs> Seni öldürürüm ha.
Şaka <laughs> tamam tamam.
Allah çarpsın diyorum.
Tamam, videoya devam arkadaşlar.
Neyse. Şaka şaka.
Videodayız lan Naruto. Arkadaşlar bu arada görüyorsunuz Scar var ya, efsane.
Dur. Scar da çok iyi bu arada. Nerede Scar?
Efsane kardeşim yani.
Bakın.
Bunu beğenmen de Naruto gibi olsun.
Oğlum mal mısın ya? Şöyle arkadaşlar bakın.
Bak senin yerine olsam biliyor musun ne derdim Naruto?
Emoji seçebiliyorum. Ne?
Lan ee, kardeşim o zaman kimse beğenmez. Uy.
Ne diyor?
Anladın mı?
Bakın arkadaşlar sabahın e, sekiz olduğunu şu an anlamışsınızdır.
<laughs> Lan dur lan dur lan dur.
Açtım bir tane Royal Pass Elite Plus
Güzel. Güzel arkadaşlar, güzel. Aha üç.
on beş. Aa.
Abi otuz bir yapımız var bunlar. Dur.
O, otuz bir mi yapacağız? Dur dur, benim burada şeyim vardı. Hani o? Aha. Tamam.
Bu arada Naruto sana efsane bir şey göstereceğim kardeşim.
Birinci. Dur.
Dur dur dur, göstermezsem olmaz.
Bu mu?
He yo yo yo.
Aa burada. Uy. Oğlum otuz beşmiş lan, ben de üç yüz elli sandım.
Tamam ver ver ver.
Bir dakika dur Sasuke.
Versene bir.
Neyi göstereceksin?
Bak kardeşim bak, hazırlan kendine.
Dur.
Hazırlan. Bak bak tak.
Ne? Mal.
Niye alınmıyor lan?
Sezon öncesi yatırmıştık. Geri zekalı.
Aa, niye alınmıyor lan bunlar? Ha.
U C daha öncedendi. Mal ya bu çocuk.
Ha, şimdi yatırsak şimdi gelir değil mi?
Abi bu çocuk mal.
Naruto benim R P ne zaman fullleyecek sen?
Senin <laughs>
<laughs> Naruto benim.
Abi Royal Pass abi.
<laughs> Abi, abi bir tane ya.
Abi bir tane Royal.
Abi lan bir tane bir tane.
Yürü git lan.
<laughs> Abi sen benim.
Oy bak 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 bak.
Oo nereden ki? Ha bunu şey biliyorum biliyorum bunu.
Oğlum kaydı başlattık mı? Tamam, kaydı başlatmışız.
Bakayım bir. Arkadaşlar bu arada sürümcü gelmiş.
Ben bunu alacağım bu arada.
Yemin et.
Yemin ederim.
<laughs> Bunu alan şeydir. Arkadaşlar bak yemin ederim sürümcü dansını bak. Bir seviyorum bak. Bak sekizinci sezon gelmişti.
Aldım.
Almadım salak gibi. Ya yanlış alsaydın.
Aynen oğlum bak. Geçen sekizinci sezon arkadaşlar bak biz ilk sekizinci sezon Royal Pass açtık, tamam mı arkadaşlar?
Biz şeyden diyoruz dans falan güzel. Diyorum çok iyiymiş ya.
Aynen bak. O zamanlar kutuda M dört yüz on altı vardı, böyle çok az bir turunculuk vardı arkadaşlar M dört yüz on altıda. Bu şerefsiz Sasuke bir dans almıştı, beni kandırdı, o kutudan aldırdı, bana bir şey çıkmamıştı. Böyle bir şerefsiz kardeş yok.
Abi bak ben şey seviyorum yani bak. Diyelim bir, bir tane set var.
Ulan
Ben bana özel olmasını seviyorum yani. Kimse de olmasın böyle.
e şerefsiz. Kaç milyon kişi de var, ben bana mı göz diktin?
<laughs> Yo yo. Tam sen benimle oynuyorsun ya, o yüzden dedim Naruto almasın bir düşündüm bir.
Şerefsiz çocuk. Aynen. Ya öyle olmayın arkadaşlar. Siz siz Sasuke kötü, siz öyle olmayın.
Yemin ederim var ya geçen Allah çarpsın. Lan bir dur bir dur.
Heh.
Yemin ederim rüyamda gördüm sürümcü dansını. Böyle uyandım baktım dokuz yüz U C'ye gelmiş.
<laughs> Rüya, rüyada sürümcü dansı mı yapıyordum Sasuke?
Yok yok böyle.
Bak yaptığım videoyu koyarım buraya, beni sinir etme.
Sürümcü mü?
Ee,
Arkadaşlar gerçek hayatta Mersin'e sürüm... Yo oldu mu lan böyle?
oldu oldu. Mersin attın sonuçta oğlum.
Mersin'e sürüm attı.
Koyayım mı lan?
He? Bir şey olur mu?
Neyse facecam açtığımıza koyarım.
Yo <laughs> yok.
<laughs> Sen bittin bu arada.
Arkadaşlar facecam, facecam gelir yakında ya. Rahat ki.
Aa, bu arada arkadaşlar.
<laughs> Sonra aa Naruto maymun mu? <laughs> Naruto sen maymun musun lan?
Ne diyorsun?
<laughs> Şaka yapıyorum. Arkadaşlar şaka yapıyorum bu arada, yanlış anlamayın.
yirmi.
Ben de kurt adamım. Uy. <laughs> Aa otuz bir oldu.
Agam, agam bizi eğlendirir.
Sen mal mısın kardeşim? Arkadaşlar bu arada yani handcam yok.
Oy, süper süper Sasuke giysisi.
Tık.
Anladın mı espriyi? Hani ergen ya, görmedin mi oğlum?
Ergen miyim lan ben?
Evet.
Sen ne diyorsun lan bana?
Kardeşim dur, daha üç bin altı.
Ne diyorsun lan sen bana?
<laughs> Oğlum, oğlum sus.
<laughs> Tamam tamam.
Sus.
Tamam kafamı kırdın.
Hızlı vurdum ha. Lan yanlışlıkla hızlı vurdum ha Sasuke.
Tamam hızlı. <laughs> Saat sekiz tabii. Kardeşim <laughs> sanki gram da acımadı bu arada benim. Niye öyle yaptın lan? <laughs> Uçak almadı lan.
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Two thousand years later.
elli R P hayırlı olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, ne yapıyorsun lan bir dur ya.
<laughs> Oğlum dur dur. Abi dur, öldüreceğim kendimi ya. Bir şey yapamadık.
Tam video odaklan lan, video odaklan.
Aa lan bu kadar eşya aldık, hiçbirine bakmadık. Ya Sasuke ya.
E malsın işte, sana dedim dur bakalım.
Abi çok çok konuşuyorsun çok. Şimdi arkadaşlar dur önce bir burayı değişelim.
Ay bu aslan seti.
Arkadaşlar şu geldi bize bir tane.
Çok iyi bu arada.
yüz R P kıyafeti.
yüz, yüz mü? elli elli.
elli elli.
elli aynen.
Süper Sasuke kıyafeti çok iyi. Ben beğendim.
Ay, güzel bu arada.
Aynen bir de bu var. Aa, bak bunun şeyi güzel. Bak Sasuke yeni güncellemede ne geldi biliyor musun?
Ne?
Bak.
Şimdi bak bak. Görüyor musun? Artık şu şapka kalacak.
Ha.
Bak bu güzel olmuş, ben beğendim.
Güzel güzel güzel.
Eskiden yoktu galiba.
Yoktu yoktu.
Bak oy, bak be, çok iyi set.
Dur bakayım ben bak bir şey deneyeceğim. Bakalım güncelleme iyi mi değil mi? Bekle. Evet şöyle.
Ama düzgün bir şey koy.
Tamam tamam.
Böyle kaskı falan olan bir şey koyma.
Bakayım şu.
Ya aptal.
Aa, kabul etmem. Tamam dur dur dur.
Aptal, Allah aşkına ne kadar aptalsın sen ya.
Kabul etmem tamam. Bir bir hata gördüğünüz gibi. Ee, bu, bu, bu olmaz.
Bak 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 ne koyuyor.
Bunu kabul etmem.
<laughs>
Tamam bir de şu. Ya Allah. Oh.
Ha ne oldu? <laughs> Agam bizi eğlendirir.
Naruto yirmi yirminci sezonda yeni başlayanlar oyuna.
He.
<laughs> Bu nasıl bir cümle lan? Anladın mı?
E, e ne olacak?
on beşinci sezonu görünce aga be! <laughs> Aga be!
<laughs> Ne diyorsun oğlum? Mal bu çocuk ya.
Arman Allah aşkına bak. Lan dur dur.
<laughs> Kesersen adam değilsin Arman. Hiçbir yeri kesme. Direkt direkt full.
Hayır hayır.
Hayır hayır direkt kapatacağım. Oğlum hatta Armağan'ı atmaya bile gerek yok. Direkt YouTube atayım.
Niye? Yo.
Agam bizi eğlendirir.
Bir montaj G. Aa, montaj G dedim.
Montaj G.
Bir saniye arkadaşlar, bu arada yani video dur video izliyorsanız yani şunu görüyorsanız bak tam şöyle dönmeyi görüyorsanız lütfen bir like atın.
Kask çok iyi.
Teşekkür ediyorum.
Aynen arkadaşım, bir like ya.
otuz bir bin like bekliyoruz yani sürümcü dans falan çok iyi olmuş Naruto.
En azından en azından Royal Pass parası.
Bir aa bir dur bir dur. <laughs> Bir ben lan bir dur bir saniye.
Dur dur ben yapacağım. Lan ben yapacağım lan.
Ne kıskanıyorsun?
Oğlum <laughs> ne kıskanacağım.
Allah ben yapacağım.
Oğlum bak öldürürüm seni ha.
Lan salak bir dur bir dur. Tak tak. Oy çok iyi bu arada.
Tamam sal bana, sal bana ya.
Tamam saldım. Ya bir sakin Naruto.
Hesap benim kardeşim.
Yapacaksın zaten, sanki kayboldu.
E, hesap benim.
Allah Allah, al senin olsun.
Ananı avradını çok iyi.
Bundan sonra her adam vurduğumda böyle yapacağım bu arada.
Dur dur.
Sürüm ki, devam ki, pompa ki.
Bak şimdi. Bu daha iyi bundan. Bunu buraya koy. Tamam mı?
Evet.
Bu da nerede lan, dur anlan tarihe göre yap. Hı. Bu da bundan daha iyi. Çok iyi, bak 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 bak.
Tak tak tak, çok iyi kardeşim.
Aa ilk Q B Z mi bu?
Oy.
Q B U. Tamam. Scar da var ama Joker Scar daha iyi.
Joker dört level yaptın sen değil mi?
Hı?
Ne yapayım?
Yok ben bunu kullanacağım galiba ya. Aa bende iki tane M on altı var.
Evet.
Geliştirebilir.
Evet.
Baksana bir sürü M on altım var ha.
Bakayım kaç tane var bir saniye.
La oğlum bir...
Bir bak burada dokuz yazıyor gördün mü?
Anam Allah'ım ya Rabbim.
Burada da on bir yazıyor.
Sasuke.
Ha. Lan ne yapıyorsun lan sen?
Oğlum ne kadar konuşuyorsun?
Tam ne yapıyorsun?
Ben mi paraşüte bakıyorum?
Aa güzel bu arada. Aa bu daha iyi.
Agam. Tamam arkadaşlar.
Yok mu sürümcü şeyi?
Bu arada dur dur. Bu arada arkadaşlar oda kartı bir günlük gelmiş. Yani bir gün sınırsız kullanabilirsiniz. Güzel mi? Bence güzel.
Bence iyi. Bence iyi.
Bence güzel. Diğerinde kullanırken iki kere düşünüyordun. Acaba bir hafta boyunca yani Sasuke, Sasuke öyle düşünüyor.
Ya ben şey düşünüyorum arkadaşlar.
Hayır.
Oynar mıyım oynamaz mıyım?
Hayır hayır. Sasuke diyor ki ben bunu açarsam öyle bir pinti ki <laughs> yedi günde kaç saat var?
<laughs>
Bir dakika.
Ya ne gerek var? Yani yedi günden yirmi dört saat mi?
yüz kırk, yüz kırk sekiz saat mi oluyor lan?
Ya hesaplama sen, saat sekiz zaten.
Dur.
Nasıl yapacağım bunu?
yüz kırk sekiz saat oluyor aynen, galiba yüz kırk sekiz.
Tamam.
yüz kırk sekiz saat çıkmıyor oyundan, hep V S atıyor.
Arkadaşlar yüz kırk sekiz.
Yok.
Sana ne kardeşim?
yirmi saat uyusan yüz yirmi sekiz. Aynen yüz yirmi sekiz.
Yani yirmi saat uyumuyorsun ki salak.
Öyle düşünelim Sasuke. Tamam arkadaşlar, bu da işte günlük güzel olmuş.
Tamam.
Artık Sasuke yorulmadı yirmi dört saat boyunca.
Ne?
<laughs> yirmi dört saat boyunca oynayacaksın artık. Şimdi başka ne geldi?
Tamam.
Başka bir şey kalmadı.
Ne geldi?
Oğlum kandırıldık lan.
Dur göstereyim sana ya. Dur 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 sana bombayı göstereyim mi Naruto?
Ne bombası?
Tak. Nasıl ama?
Ha, bunu aldım ben.
Bunu aldın mı?
Ya ne alaka oğlum, git buradan ya.
Al, bekle bekle. Oo bu değil mi? Yok gerek yok buna. Bak göstereyim mi?
Ne?
Bekle. Ya bir dur Allah aşkına şunu bir alalım.
Kılıç mı?
Yok da almayayım bekle.
Al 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 al.
Tamam bekle sonra alırız. Bak nasıl bu?
Hayır alma kılıcı, alma alma.
Bekle bekle. Tamam şunu görüyor musun?
Almasak zaten yok ki. Tamam ben bunlara baktım.
Tamam bekle bir, bir şey daha bunu bunu.
Agam sen beni bir sal ya.
Şunu alsana.
Hayır.
Vallahi al.
Oğlum sonra kutu alamıyorum.
He?
Kutu alamıyorum.
Lan kutuya ne gerek var, o toplanır zaten bunlar.
Neyse alayım.
Önemli kardeşim, taktiksel bunlar.
Agam. Arkadaşlar bence güzel oldu. Yani e, bakın arkadaşlar. E, başa birkaç gün önce bildiğiniz gibi güncelleme geldi. Oyundan gram zevk almıyordum. Gram zevk alıyorsam ne olayım, tamam mı? Sasuke gibi olayım arkadaşlar.
Ben ne yaptım lan?
Şimdi şu kontroller şu falan burada oluyordu hep. Bunu düzelttiler Allah'tan. Artık daha güzel oldu.
Bir de şeyi düzeltseler bak, hani skop açıyoruz ya aşağıda sanki oturuyoruz.
Aynen onu da düzeltseler var ya, oyun efsane.
P U B G size sesleniyorum. Lütfen onu da düzeltin yani sıkıntılar.
Oğlum P U B G seni duysa partner verir aptal.
Aa aslında. Ha.
Ee, sen burada P U B G'ye küfür et, seni duymuyor zaten.
Yo olmaz.
Ama yine de küfür etme, belki biri duyar bak.
Dur. Adam dur duyarımı kasayım. P U B G küfür etmek he.
<laughs>
Lan sen ne? <laughs> Bir partner be P U B G abi. Vallahi var ya sizleri çok seviyoruz. Yani e, çok iyi oyun yapmışsınız. Lütfen bir e, bize bir partner verin.
İki sezon Fatih olmuşum oğlum, ne ara ya.
Teşekkür ediyorum. Yani vallahi ben bir tık hak ettim yani. Bu kadar ban yedik haksız yere.
Neyse arkadaşlar.
Yani siz de lan bir dur ya, dinliyor beni.
Bir sus Allah aşkına, bir sus ya.
Belki dinledi şansı ne?
E sanki veririm. Vuzi abi her gün yanında veriyor mu?
He?
Veriyor mu Vuzi abi?
Buzu abi yok.
En son Aras abi yazacak Sasuke ama bakmıyor.
Aras abi kim?
Yeni şey müdür. Türkiye'nin mü- P U B G Tencent müdürü mü ne?
Ne diyorsun lan sen?
Öyle bir şey ben biliyorum. O veriyor ha.
Hmm. <laughs> O veriyor.
<laughs> O veriyor.
Ekmek onda da var. <laughs> Arkadaşlar güzel güzel.
Ay arkadaşlar videonun sonuna geldik. Vallahi çekene kadar çok zorlandım ama neden? Sasuke yanımda olduğu için. Şu an direkt yanımda.
Ben ne yaptım?
Hani canımı bir tık sıktı.
Tamam arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hepinize çok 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 teşekkür ediyoruz. Bu arada arkadaşlar Minecraft yani ikinci kanalımıza ilk videomuzu attık, Minecraft videosu. İzlemeyi unutmayın. Ee, Naruto şimdi lıkır lıkır sütünü içip uyuyacak.
Öf, ne boş yapıyorsun sen ya.
<laughs>
Üf.
Bir muş yap Naruto.
Görüşürüz arkadaşlar.
Jumaleja, jumaloi kätte, heikko hemmo kätte, heikko hemmo jumaleju. Jumaleja, jumaloi kätte, heikko hemmo kätte.